Ben de Muhammed.
Bugün sizlerle.
Kart olsun.
He ölelim sonra.
Çok korkunç bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
O kadar da korkunç değil ya.
Ya loading diyor, bekle diyor herhalde, tamam, ben İngilizce falan sana söylüyorum.
Hmm.
Difficulty ne demek?
Difficulty zorluk.
Difficulty var bir kere, okumayı öğren, öyle gel, tamam mı? Evet arkadaşlar, altınızı yapmaya hazırsanız izleyin. Küfür etmek yok. İnşallah.
Müzik gel.
Ah, kitap.
Kitap.
Kitap gibi kitap bulduk abi.
Niye bu almıyor lan?
Almıyor. Evet, sen devam et. Sen
Arkana bakma Ahmet. Arkana bakma.
Gelme lan.
Sen canına tüküreyim.
Hiç korkmadım ben söyleyeyim. Korkma.
Abi sen salak mısın?
Bilmiyorum. Gel lan gel gel.
Yiyorsa.
Bırakın gelsin.
Bırakın gelsin. Bırakın.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. <laughs>
O kitabı alacağız, aldık ha.
Geri geri gidelim.
Arkada birisi var. Ben bakıyorum. Yok şerefsiz seni. Bak bakarsam şerefsiz.
<laughs> Ben de bakıyorum.
<laughs>
Aa, nasıl yürünüyor?
Bak arkadaşlar, size bir olayımı anlatacağım. Bu videoyu Ümraniye meydanda izlerken bir çığlık attık. Bütün millet bize bakmıştı. Hiç unutmam.
Bunu da alamayacağız.
Alacağız.
Telefonu fırlatmış.
Arkana bakalım.
Telefonu fırlattık, haberiniz olsun. Ümraniye meydanda.
Geldi şerefsiz geldi.
Görmedim ki, görmedim ki.
Korkmadık korkmadık en salak.
Şerefsiz geldi.
Dur ben dönüyorum. Aa, aa!
Ay bir şey yok.
Kapat lan kapıyı.
Geber seni.
<laughs> Dışarı çık.
Ayıp ayıp. Bakarsam şerefsizim.
Şerefsiz diyor.
Böyle git bari. Aha. Burada arkaya döndü ölüyordu.
Doğru mu? Yok yok.
Yok yok yok.
Yok.
Yok mu, tamam.
Korkudan. Kürmetinden bana. Senin canına tüküreyim.
Kesin abla sen bak, biz dönüyoruz tamam mı?
Ver ben oynayayım lan.
Korkuruz soruruz da dünya lanetlileri sürecek bu
Korkuyorsanız vallahi ben oynarım. Korkuyorsanız vallahi ben oynarım.
Ya kitabı niye alamıyoruz önümüzde?
dünyadan.
Tam o alınmıyor işte.
Bir şey yok Ahmet, bir şey yok. Kaç kez baktık.
Aynen.
Ahmet.
Bana ver, ben korkuyorum.
Müzik zaten
Durun arkadaşlar bir.
Aa, orada göz çıktı yemin ediyorum.
Tövbe tövbe. Hadi böyle oynayalım, daha güzel olur.
Ahmet zevki kaçtı ya.
Evet, ses bile çıkmıyor.
He ölmek istiyorsun Ömer sen.
A Ahmet ne olacak ya?
Lan ver ben oynayayım Ahmet.
Oyun Ahmet oyun.
Sesini, sesin sonuna kadar aç, ben oynayayım.
<laughs> Muhammed Allah parti yapayım.
Eşheden la ilahe illallah ve Resulüm. Arkadaşlar ben şu an kelime şahit getirildim. Ölürsem hakkınızı verdim. Ahmet telefonu fırlatacağım, hiç boşuna şey yapma, tamam mı?
Muhammed atarsak atarsak.
Işık da tutuyor.
Aha arkanı dönme.
Aha bakmayalım arkamıza.
Ben sen bak.
Bakarsan şerefsiz.
Haydi.
Arkadaşlar telefonu fırlattım yanlışlıkla.
Ay! Neyse video durmamış.
Allah telefonu orada.
<laughs> Bak çarpıldım abi.
En korktuğum yer orasıydı. Hani üç kez döndük bir şey çıkmadı. <gasps> Video mu izliyoruz?
Hop hop. Aa, reklam. Reklamdan çık lan. Hayır.
Şu an videoda mı? Video çalışıyor mu?
Evet.
Ya Rabbim.
Seni geberteceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet, bir dahaki videomuz. Hatta biraz daha çekelim ya.
Ya Ahmet çekmeyelim.
<laughs> Tamam hadi.
Çekeceksin.
Bak sen telefonu fırlatıyorsun olmaz.
Tamam fırlatmayacağım bu sefer. Bu sefer fırlatmayacağım.
Yemin et eline bantla bağla.
Bu sefer hard, hard, yap. Hard yapalım hadi hard.
İyi oldu. Ben tutuyorum Ahmet.
Mu Muhammed
Orada.
telefonu Muhammed'e eline verirsek, bantlarsak Muhammed elini
Arkadaşlar hepsi sizin için. Android oyun için hard'a girdim. Ve ölmeye hazırım. Estağfurullah.
Ölecek.
X çıkış demek.
Action.
Exit.
Action. Action yok bunda ya.
Ranzalı odaya gidelim Muhammed. En korkunç orası.
Gebeririz onu.
Ben hadi.
Sessizlik.
Bak bakmıyorum.
Ya bir şey yok ya. Slender sen kimsin bakayım? Sen bir, bir adını söyle.
Kelime
Daha demin bir ses duydum yemin ederim. Bak orada.
Aa, kafası çıktı orada.
Kafası çıktı.
Gel lan içeri. Bakarsan.
Yok yok.
Bakarsan şerefsiz. Yine
O
telefonu yine attık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
ölmemek şeyiyle güle güle görüşmek üzere.
Güle güle. Ben, ben atmışım.